Yapılan araştırmalar çocuklarda zeka gelişiminin yüzde doksanının okul öncesi dönemde tamamlandığını gösteriyor. Bu kritik dönemde çocuklarımıza gerekli eğitimi vermezsek çocuklar okulu sevmiyor, derslerinde başarısız oluyor ve okuldan ayrılıyor. Tüm dünyada çocuklarımızın okulda kalıp hayata tutunması motivasyonunda olan Sanofi, kendine güvenen, okuduğunu anlayan, derdini anlatabilen bir neslin yetişmesine katkıda bulunmak hedefiyle Geleceğe El Ver projesini hayata geçirdi. Profesör Doktor Selçuk Şirin, daha önce eline hiç kitap kalem almamış çocuklarımız için anne babalarıyla evde oynayabilecekleri etkinlik kitabını hazırladı. İstanbul'da okulu bırakma oranının en yüksek olduğu az gelişmiş bölgelerde Milli Eğitim Bakanlığı ile on bin çocuğa ücretsiz ulaştırıldı. iki bin yirmi yılında ise kaynakları kısıtlı yirmi beş bin aileyle ücretsiz buluşacak. Geleceğe El Ver projesinde Türkiye'nin aydınlık geleceği çocuklarımıza eğitim yoluyla yatırım yapmaya Sanofi çalışanlarının gönüllü destekleriyle devam ediyoruz. Hadi sen de geleceğe el ver.